Selam, selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber değişik bir video çekiyoruz. Okullar kapanalı birkaç gün oldu herhalde arkadaşlar, bilmiyorum. Tam ne zaman kapandığını okulların. Şuradan on beş K para var. Günlük ödül olarak da otuz K paramız vardı arkadaşlar. Yani kırk beş K şuradan. Oynadın mı sen?
Oynamaya başladım.
Arkadaşlar bunun oyunun amacı herhalde böyle etraftan şey yapıp şöyle. Bunu mesela böyle reklamlarda görmüşsünüzdür arkadaşlar böyle. Mesela şöyle şunu yapıyorsun böyle arkadaşlar.
Ama bende sorun var.
Boyutunu kaydet ne? Biliyor musun boyutunu kaydetsin ne demek olduğunu?
Bilmiyorum, onu ilk defa oynadım. Ha, anladım galiba.
Aha, ölsen de o boyutun kalıyor seninle.
Evet. Sen hiç upgrade bastın mı?
Yok.
Ben ondan üç tane bastım. beş K para vardı bende.
Ne bastın, hız mı?
Evet. üç tane bastım. Ya birinci her yeri ele geçirmiş ya.
Oo.
Kaçırdın mı sen?
Oho, ben üçüncüyüm.
Hadi be. Üçüncülüğü benden al.
Hayır, ilk başta üçüncü benden, sen benden aldın önce.
Sen neredesin şu an, seni sıralamanı göremedim de. Tamam.
Sen de mi tralalsın?
Yok.
O zaman bu tralal kim?
İkinci.
Ya öldüm. Ha, yeniden doğabiliyormuşum.
Beleş olabiliyor.
Aynı şeylerle mi?
Evet. Benim server arttı mı?
Bilmiyorum.
Bende lag vardı galiba.
Upgrade'imiz gitmiyor değil mi?
Yok.
Up, arkadaşlar şöyle. Çok fazla büyütüyoruz.
Sen benim yeri gördün mü?
Bilmiyorum. Bir şempanzini bir de bir tane tralal gördüm.
Ben şempanzeyi yiyorum.
Aynen. O zaman sen kenar taraflardan mısın?
Evet, kenarıyım.
Ben de öbür kenarım o zaman. Çok uzağız. Arkadaşlar şu şöyle hop arkadaşlar alan gözükmüyor da.
Ortaya gelsene.
Ortaya gelsene be. Abi ya ben,
Arkadaşlar oyun neden çok lagda.
ben sıralamadan düştüm ya.
Hayır birsin.
Oha adam çıkınca ben bir olmuşum.
Hayır adam çıkmadı.
Hani?
Ben şempanziniyi öldürdüm.
Yedin mi?
Hı.
Sıfırdan başladı yes.
Öldürdüm dediğim şey. Yol yapıyordu, yolunu şey yapınca da.
Yedin öldü.
Yani.
Sen hiç upgrade bastın mı lan?
Evet. Şöyle arkadaşlar. Oh oh.
Ay birinciliği sarayım sana.
Çok güzel. Ben mi salsam sana?
Sarmışım zaten. Sarma kelle.
Niye?
Sarma.
Zaten.
on saniye sonra seni bekleyeceğim. Sen on saniye dışında.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hani? Tabii. Arkadaşlar şu.
Aa, saymadı ya.
Niye?
Buraları saymamış çünkü oyun.
Arkadaşlar bir milyon para istiyor o zaman. İki tane upgrade ederim ben de.
Benim oyun saymamış. Az sonra beklesen.
Hep az sonra diyorsun.
Oyun saymamış ki benim yerleri. Hmm, oyunda lag var ya.
Evet. Saymamış ha.
Saymamış.
Acaba birinci kim baksana.
Ha bak şimdi saydı. Gördün mü?
Saymamış ya Topi.
Aslında senin demin o Vanessa şempanzini katıldı.
Hoppa. Aa bizim demin işte benim yediğim.
Bekle kanki bekle.
Neden benle neredeyse aynı güçte bu şempanzini?
Acaba neden?
Oh!
Yürü mü? Ha beleş canlanabiliyor muyum ben?
Hayır kullandım ben
Ben öldüm ama tekrar canlanıyorum.
onu. Arkadaşlar. yüz elli boyut ne? Onun içinde almam gereken bir şey değil mi bu?
Yani.
Arkadaşlar bir tane daha şey yaptım.
Yeniden doğum atayım mı ben?
yüz elli boyut aldım.
Bir şey diyeyim. Yeniden doğum atayım mı size soruyorum.
Nerede ki?
Benim şu an hızımı fullediğim için yeniden doğum alabileceğim. Öyle mi?
Kaçta fullediniz?
Evet.
Aa, ben de çok yaklaşmışım. dokuzdayım. Ay, sekizdeyim. İki defa daha yükseleceğim.
Serverda lag var ya.
Evet. Arkadaşlar bana destek olursanız Robux alıp kendi özel serverlarımızı kurabiliriz. Sizinle beraber Stele, Brainrot, ondan sonracıma Brookhaven'da R P'ler çekeceğim. Ama
E adamın bir işe yaramıyormuş ki.
böyle şeylerim olmadan yapamam. Çünkü Brookhaven'da herkes gıcık ediyor. Zaten Stele Brainrot'ta şey. Hoppa, demin beni yemiştin, hatırlatırım.
Kim?
Sen değil ya.
Ben birini öldürdüm.
Ben de bir tane bombar öldürdüm.
Dünya mahallede
Hoppa.
aşk.
Ya niye saymıyor abi? Ha?
Az sonra sayıyor.
Yo yine mi? Oğlum bir artış olmadı ki.
Korkma.
Arkadaşlar bunu da alabilirim.
Oğlum bu tırlar sen misin kardeş?
Bombaradan. Evet. Biri beni yedi.
Ee, ufak bir şey çek çektim de çekmedik ha.
Biri beni yedi.
Kim lan?
Sen bombar mıydın?
Yok ben Lililerleriyleyim.
Ne ara dönüştün ya? Bir tane şey. İşte anla ya.
Üçüncü. Senin Allah belanı versin.
Üçün... Niye? Üçüncü benim.
Senin Allah belanı versin. Üçüncü.
Niye topu benim?
Sen üçüncü sen değilsin.
Üç ben de mi? Oha. Benim oyunum öyle lag ki. Demin ben mi üç abi yani?
Hala üçüncü müyüz?
Evet ark videodayız niye?
Konuşmuyorsun ya üçüncü daha.
Evet arkadaşlar çok dalmışım oyuna ya. Sizi unuttum.
Üçüncü.
Kaç dakika oldu?
Ne bileyim.
Kaç dakika oldu baksana.
Arkadaşlar şöyle bir şeyler yaparım. Böyle de böyle şöyle
Bir şey sordu. Video kaç dakika olmuş bak.
on olmak üzere.
on ikiye bırakak.
Bilmem.
Çünkü benim çıkmam gerekti.
Niye?
O yüzden.
Şarjım az.
Ben videomu değiştireceğim.
Hmm.
O yüzden bence bu video bu kadar olsun. Mesela Steal Brainrot çektik ya bir tane de.
Evet arkadaşlar, Starı birini çektik. Onu açacağım. Bunu büyük ihtimalle ondan bir gün sonra atarım. Bilmiyorum. Yani bunu izlediğinizde herhalde Stare Brainrot'ta olabilir. Veya da Star Brainrot'u bundan sonra yapıp bunu önce atabilirim. İkisinden biri. Arkadaşlar şu anda çok yavaş geliyor bana ya.
Şu seviye kaç?
Bilmiyorum ki.
Bak.
Ha, ona çıkaracağım onu.
Bunu çıkart, topu at. Bende vardır mesela bir tane. Bence bu videoda bu kadar olsun. He?
Arkadaşlar ne dersiniz?
Bence olur. Çünkü hani benim video düşüreceğizse.
Evet arkadaşlar, çünkü karşımın videosu da olmasa.
Yani olmasın, yarım saat oynarız da.
Arkadaşlar bari şunu acaba biri beni öldürmeden yapabileceğim mi? Hadi be, birinci oldum mu? İki kişi de otuz yediye düşmüş arkadaşlar. Yani yeni başlamış oluyorlar. Acaba tralalımız belli oluyor mu? Bakalım biraz. Arkadaşlar herhalde ne kadar büyütürsek o kadar şey oluyor ve hızımızı onu çıkardım. Arkadaşlar sanki çok bir fark yok gibi geliyor.
Ben çektiğimiz oyuna girdim.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu kadar yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu bitirirken de dın dın.
Hop be. Şunu yiyeyim arkadaşlar son bir kez. Arkadaşlar babamdan isteyeceğim, Robux arabilirsem. Robux sayesinde böyle daha eğlenceli şeyler yapabileceğim size. Bazı oyunlarda böyle düşük fiyatlı Game Pass'ler var.
Mesela Pentower gibi oyunlar.
O oy onu oy o oyunları oynayıp birazcık Robux harcayabiliriz belki. Ve canlı yayın açabileceğim zamanlarda kaç abone gerektiğini bilmiyorum arkadaşlar. Onu internetten bakarım. Canlı yayın açınca sizinle beraber de oyunlar oynarız. Canlı yayın ama ama kimse gelmeyeceği için
Hayır, canlı yayın açmak için şey lazım ya.
ama abone lazım arkadaşlar. Belki o aboneler benim yine de canlı yayınıma gelir. Arkadaşlar trailerımız şöyle oldu. Göstereyim size. Yüklenmiyor arkadaşlar. Grafik karitem bir şey. Düşük olabilir. Evet, en düşükteymiş. Arkadaşlar ve karşınızda Tralalili.
Bu.
Arkadaşlar sanki şuradan bir bizim deminki bombar krokodille bir şeyler yapıyor. Neyse yapsın ya, işini karış. Miyim ama hani ondan önce gidersem hop yenirsin işte böyle.
Bunları bitirsek mi? Benim videoyu yetiştireceğiz.
Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bye bye bye. Arkadaşlar bye bye diyemedim. Ve şuraya.
Bitirecek mi?
Arkadaşlar bir saniye bitiremedim. Bye bye. Arkadaşlar bitmiyor video. Bye bye.